Aşağıdaki şekilde Ege'nin odasındaki dijital saat gösterilmiştir. Ee, her ikisinde de altı tane pozitif tam sayı böleni vardır diyor. Yani on sekizinde altı tane, ellinin de altı tane pozitif tam sayı böleni vardır diyor. Ee, bize diyor ki en fazla kaç dakika sonra saati ve dakikayı gösteren sayıların her ikisinde yine altı tane pozitif tam sayı böleni olur diyor. Bakalım on sekiz elli, yüz yirmi dakika iki saat demek değil mi? Bu yirmi elliye karşılık gelir. Bu e, yirmi kırk sekize karşılık gelir. Bu yirmi elli ikiye karşılık gelecek. Bu da yirmi elli altıya karşılık gelecek. Bir kere e, on sekizden sonrakilere baktığımızda ne var? E, acaba bunlar yirmiden fazla olmuş olabilir mi diye düşünmüş olabilirsiniz. E, yirmi birin olsaydı yirmi birde kaç tane var? bire yirmi bir, üçe yedi, e, dört tane değil mi? yirmi ikiye bakalım. E, yirmi iki, bire yirmi iki ve ikiye on bir yine dört tane olacak değil mi? E, yirmi üç zaten asal, sonra sıfır sıfır olacak. Demek ki bu yirmiler doğru. yirmide zaten e, altı tane pozitif tam sayı böleni var. Neler onlar? bire yirmi, ikiye on ve dörde beş. Biz diğerlerine bakacağız. Dakika kısımlarına bakacağız. kırk sekizin kaç tane var? bire kırk sekiz, ikiye yirmi dört, üçe on altı değil mi? dörde on iki çok var burada. Yani altıdan fazla var. Bu değil. yüz yirmide elliye bakalım. bir elli, iki yirmi beş, beş on. Burada altı tane var ama bakalım daha fazla olabilir değil mi? yüz yirmi iki nedir? bire elli iki, ikiye yirmi altı, dörde on üç. Bakın burada da altı tane var. O zaman demek ki bu daha büyük olduğu için, çünkü bize ne diyor? En fazla dediği için değil mi? yüz yirmiyi de elemiş olduk. yüz yirmi altıya bakalım. elli altı nedir? bire elli altı, ikiye yarısı kaç? yirmi sekiz. Ee, sonra ne olacak bu? dörde on dört ve yediye sekiz değil mi? Burada sekiz tane var. E, bu da olamaz. O halde doğru yanıtımız C seçeneği.